Merhaba strateji seven güzel arkadaş. Bu videomda sana Age of Empires Mobile'e yeni gelen gösteri ustası etkinliğinden bahsedeceğim. Bir Circus Maximus etkinliği gibi görünüyor. Bak gelin beraber siz de canlı canlı nasıl bir etkinlikmiş bakalım. Oyuna girdim, direkt git'e bastım, sizle beraber bakıyorum. Yine mağazadan başladık. Popüler kısmında Elçi'nin gökkuşağı macerası var. Bu etkinliği her etkinlik videomuzda anlatıyoruz ama ilk defa izleyenler için kırmızı boncuk biriktiriyoruz. Bunları biriktirin. Neden? Az az biriktireceksiniz hiç para yatırmayanlar, para yatıranlara ayrıca konuşacağım. Para yatırmayanlar buradaki size efsanevi seviye özellikle. Oyuna yeni başladığınızda sunucunuzda efsanevi olmayacak, destansı olacak, yani kırmızı olacak. Bunlar mor seviye diyelim. Bu mor seviyelere biriktirin. Yani 1100, 1600, 3000 olduğunda işte bir şehir kostümü. Yavaş yavaş bu koleksiyonu tamamlamanız gerekiyor. Neden? Bunlar size güç veriyor. Birlik gücü artı %1,5, %2, %3 gibi, yani saldırı, savunma gibi güçler verecek. Ondan dolayı burada gidip de taverna bileti almaktansa 38 tane, yani çok komik bir sayı, kalıcı bir şekilde profil çerçevesi, işte oyunda lazım olan şeyler, ünvan, sohbet penceresi gibi mağaza size ne sunuyorsa bunları almanız faydalıdır. Geçtik çekiliş jetonlarına. 20.000 imparatorluk parasına her zaman şu Zamazingo olur. Bunu alıyoruz. Zaten bu tarz bir etkinlik geldiğinde imparatorluk parası harca etkinliği de gelir. Eğer ittifakınızda falan aktifseniz haftalık ödüller, düzenli ödüller, Truva ödülleri gibi şeylerden imparatorluk parası geliyor. Hani bu yine ücretsiz oynayan arkadaşlar için diyeyim. Para yatıracak arkadaşlar için de şuradaki isterseniz 4000'likleri alabilirsiniz. Fakat size lazım olan şey eğer festivalde şu geldiyse, gelin hızlıca bakalım. Oo, bir sürü şey var, çok güzel çok güzel. Bakıyoruz bakıyoruz, bence gelmiştir. Şu dediğim şey gelmiş. Eğer bu liman malzemelerinde şu an olduğu gibi imparatorluk parası yükledikçe, yani oyunda harcama yaptıkça değil, bakın bizde sıfır. Oyunda yükleme yaptıkça bu sizin yüklediğiniz sarı paraları karşılığında gümüş para bedeli bir şey aldığınızda. Bu da örneğin şuradan hop 40 liraya ne geliyor? 500 mesela. Ödül veriyor. Ne güzel ödüller diyeceksiniz. Kalıcı size birlik kostümleri veriyor. Wow, çok güzel. Sarı mücevher sandıkları veriyor. Oo, yani oyunda yüklemenize göre eğer çok para yatıran biriyseniz de bu tarz etkinlikleri beklerseniz 2 ayda bir en kötü. Ki benim gördüğüm ayda bir gibi de olabilir. Bizdeki video sıklığından da bakabilirsiniz. Bu etkinlikler geliyor. Her zaman buralarda yatırın. Şimdi Popülerden geldik. Burada atlıyorsunuz. Günlük 2-3 tane bedelsiz hakkınız oluyor. Her zaman yapın. Ve kırmızı boncukları biriktirin. Para yatıran arkadaşlar da dediğim gibi bazen bu etkinlik küçük çapta da gelebiliyor. Hani bu geliyor ama para yatırdıkça ek ödüller kazan etkinliği gelmiyor. Bence o zaman almanızın çok bir faydası yok buradaki takas eşyalarını. Abi bende zaten birlik kostüm var, açmama gerek var mı diyeceksiniz. Eğer çok para yatıran biriyseniz koleksiyondan da güç alıyorsunuz artık. Yani buradaki kişiselleştirde valinin rozeti vardı galiba, evet. Buradaki valinin rozetlerinin daha iyilerini daha fazla koleksiyon yaptıkça, daha fazla siz kostüm aldıkça, kostüm biriktirdikçe açıyorsunuz. Bunun da son noktasında %8 veriyormuş. Ben de mesela %1 veriyor. %7 saldırı, savunma ekstra kazanıyorsunuz. Böyle her şeyi açtığınızda. Çok değer mi? Ufak bir fark ama koleksiyoncular için bir hedeftir diyelim. Kısacası hop, popülerdeki de Elçinin Gökkuşağı macerası klasik böyle. Kostüm zaten artık bunlar güzel duruyor, bu destansı kostümler. Animasyonları falan da iyi. Hele ki sirk temasını seviyorsanız güzeldir. Şu deniz teması mesela, dalgalar, denizler coşuyordu. Çok güzeldi. Alaaddin. Şu volkanlı olan güzel güzel lavlar akıyor. Şimdi de sirk gelmiş oldu. Şu mor seviye olan. Geçtik. Festivale geldik. Ben ücretsizlerimi toplayayım artık. Ücretsiz birisi olarak. Yine sarı jeton var. Bunda sonuna kadar rahatlıkla gidebilirsiniz. Ya da sadece çok çok az yatıran biriyseniz mesela burada tık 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 sadece bir jeton bir jeton alabilirsiniz. Buradaki bence en önemli şeylerden birisi. Hem teknik puanı veriyor. Oyunun artık en kalıcı pay to win'lerinden birisi ve yine oyunun ileri seviyesinde ekipmanlarınızı güçlendirmeniz için gereken şimşek kristali veriyor. Gel git seferinde yüzük malzemesi veriyor. Tabii yüzükleri son seviye yapmak için de bu lazım. Bunlar artık düzenli para yatıranlar için. Beceri parşömeniniz eksikse her şeyi vermişler bu etkinlikte. Burada ilginç bir şey var. Şimdi paketlere bakalım. Paketlerde gümüş para paketi yok. Buradan indirimli altın diye bir şey alıyoruz ve indirimli altına direkt ürünler alabiliyoruz. Pazarlık yap gibi bir kısım var. İttifak kanalı pazarlık talepleri. Allah Allah. Aa, mesela oyuncuyla şöyle bir pazarlık yapıyoruz. Ne oluyor? Yardım mı ediyoruz pazarlığına? Ha, indirim. Yani pazarlık yapınca Pazarlık yardımı yapıyoruz. Yani ittifak üyelerine pazarlık yardımı. Yani burada minimum bir para yatırma gerektiği için pazarlıkları engelle. Aa, benim dükkanımdan ucuz ürün almalarını mı engelliyorum? Hiç önemli değil ya. Ya buradaki şu jetonu kazanma yolu var mı etkinliklerden? Buna bakacağız ama mağazada yok muhtemelen. Hemen bakalım. Tıt tıt tırıt tıt tırıt tıt. Ha, başkasına yardım etmenin sınırı yokmuş. Ya ittifak üyelerinizi edin. Genelde ittifak üyelerini geri çekmenin hiçbir faydası yok bu oyunda. Birbirine destek olacaksın. En düşük seviyeden alabilirseniz satın almanızı öneririz diyor. Okey. Yani her türlü paket satın almanız gerekiyor. Bu paketin bedelini daha iyi çıkarabilirsiniz gibi de çok hoşuma gitmedi etkinlik doğrusu. Yaz ortası ödüllerine bakalım. Yaz ortası ödüllerinde de yine hop günlük girişten muhtemelen. Aynen her gün giriş yaparak ödül. Biraz pahalı geldi ama sarı şey, sarı mücevher sandığı veriyor ama rastgele veriyor galiba. Rastgele olması çok değerini düşürüyor doğrusu. Bomboş. Toplama hızı da gelebilir. Hani sarı olduğuna kanmayın. O yüzden 200 liralık paketten emin değilim. Ama 20 beceri, bir şey, 18, yani 2 sarı kafa, 4 sandık. Fena değil ama rastgele hepsini veriyor. Yani rastgele olunca çok değer atfetmiyorum ben doğrusu. Ama her türlü iyidir yani. Liman malzemelerinde de yine gönülleri bol. Jetonlar, ödüller, kostümler. Sirkle beraber gelen kalıcı ödüller. Sizle beraber yani çok yükleyen arkadaşlara çok ödül var. Ama ne diyelim, yüksek miktarlar. Evet, mağaza bu şekildeydi. Mağazayla beraber sponsorumuza da selam vermiş olalım. Eğer yükleme yapıyorsanız oyuna, aman ha direkt buradan abi yapıştır diye almayın. Siz %20, %30 indirimlerden almak isteyeceksinizdir bunları. O zaman bir Playsell'i ziyaret edin. Oraya Age of Empires Mobile yazın. Uygun fiyatları görün de şaşırın. Ve hiç alışveriş yapmadıysanız daha önce böyle harici bir distribütör siteden 1+1 kampanyası var oyunun. Yani siz harici bir distribütörden alım yaptığınızda 1+1 aldığınız paket, mesela 40 liralık paket aldınız, 40 40 80. 200 liralık paket aldınız, 200 200 400 almış oluyorsunuz. 200 lirayı zaten 180-170 lira gibi bir şeyden alıyorsunuz siz Google Play payı ödemediğiniz için. Uygun mu uygun. Playsell.com'u ziyaret ediyorsunuz. Age of Empires Mobile yazıyorsunuz. Bir sorunuz olursa canlı desteğe yazıyorsunuz. Sponsorumuza da selam çakmış olalım mağazadan sonra. Şimdi geldik halkın tarafına, dalış mücadelesi. Ücretsiz etkinlik kısmına. Tıt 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 tıt. Yani kısacası küçük bir bulmaca oyunu gibi oynayacağız. Buradaki ödülleri bulmaya çalışacağız. Kestik, kestik, kestik. Bir tane dalış tüpü bulduk. İkinci dalış tüpünü bulduk. Üçüncü de buradadır. Salladım tuttu gerçekten.
Şu anda 0 metrede dalış yapıyormuşuz. 4 tane dalış tüpü çıkabiliyormuş. Ne kadar dalış tüpü bulursak ne kadar iyi bakalım. Yine sıralama ödülleri var. Çok kötü ödüller yani. Ya ilk 3'e güzel ödül veriyorlar. Hadi ilk 10'a da verdiler diyelim. Onun dışında pek bir ödül yok. Genelde de ilk 10 yalnızca 10 kişi olduğu için kime ne? Ha, buradaki makasları nasıl alıyoruz? İşte geldi. Dedim ya size bu tarz etkinliklerde imparatorluk parası, gümüş para harca geliyor. Gümüş para harcadıkça makas. Kaynak topladıkça makas, kabileleri ortadan kaldırdıkça makas ve belli etkinlikleri tamamla. Belli etkinliklerine keşif yap, kaynak topla, hızlandırıcı kullan, kabile yen. Bunları kesin yapıyoruz yani bunları kaçırmıyoruz. Hele ücretsiz oynayan arkadaşlar. Bu neymiş? Deha. Aşağıdakilerden hangisi elçinin işlevsel bir etkisi değildir? O gücü arttırır, yok. Takviye limitini arttırır. Ha, kahraman birlik kapasitesini arttırır. Hayır. İttifak yardımını arttırır. Aa, bildiğin test gelmiş. Bildiğin günlük test gelmiş. Elçiliğin işlevsel bir etkisi. Elçilik bizim elçilik şey değil miydi ya? Hı. İttifak elçiliği. Tamam. Buradaki elçiliğin etkisini soruyor. Test de garip geldi bana. Gelin bir bakalım ya, insan inat ediyor. Kahramanın birlik kapasitesini arttırır. O taverna. Takviye limitini arttırır. Evet. İttifak evet. Gücü arttırır. Ha, yani her bina gücü arttırır. Kahramanın birlik kapasitesini arttırmaz. Mesela bu doğru cevap. Doğru cevabı verdik. Hop, ödülü aldık. Siz de beraber ilk günü çözmüş olalım madem ilk gün videosu. Demirci inşa etmek için kasaba merkezi kaçıncı seviyede olmalı? Aa, bak bunu tam hatırlamıyorum. <clears throat> Ama 10. seviyelerde falan muhtemelen açılıyordur diye tahmin ediyorum. Bu soruların toplu cevapları var mı bir yerde acaba? Yorumlara yazalım, hiç uğraşmayalım. Yanlış ihtimallere de gitmeyelim. Birlikte yorumlarda buluşalım burada. Etkinlik galiba bu kadar. Mesela biz demin 20.000 imparatorluk parası harcadık. Hop, girdim sisteme. Tümünü toplu. 192 mi geldi? Oha. İyi yani. Şu makastan bayağı iyi geliyormuş. Bu da etkinlikte otomatik yapma var mı? Tek tek mi keseceğiz? Ay, tek tek kesmesi de çok kötü yapmışlar. Bu tarz oyunlarda bunu otomatik yap olur. Güzel arkadaşlar. Nedeni de tahmin edeceğiniz gibi ben şöyle tek tek uğraşmak istemem. Hani bazen böyle sıra baştan gitsin yani, umurumda değil. Çünkü binlerce tıklama, binlerce tıklama gerektirecek bu. Çok akıl kârı denen. Bunlar böyle sıralanıyor. Tamam. Ya ikidir böyle sıralanıyor. Gelin emin olalım. Öyle sıralanıyorsa ortadan buluruz. Amiral battı mantığı. Aynen. Bir bulunca şöyle sıralanıyor. Boşa hiç kazmayın. Tertemiz.
Biraz amiral battı mantığı yani. Bir tane buluyorsunuz. Zaten sıralanıyorsa şu 4 yeri açmanız yeterli diyecektim. Yetmez. Çünkü şuralarda da olabilir. Mesela bulduk. Hop hop hop. Çok da kötü buldum. Gayet temiz. Efendim, bu yeni yaz etkinliği de bu şekildeydi. Bize hafif bir su teması, hafif bir sirk temasıyla ferahlatmak istemişler bu yaz sıcaklarında. Yaz sıcakları o kadar sıcak ki ben de video kayıtlarını ışıksız alıyorum. Bu etkinlik de böyleydi. Genel yatırım tavsiyeleri, genel etkinlik nedir ne değildir hem muhabbet havasında bir bakalım dedim. Umarım faydası olmuştur. Age of Empires Mobile'de düzenli etkinlik, içerik geldikçe videolarını kanalda göreceksiniz. Playsell sponsorumuza da teşekkür edip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Haydi, hoş kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.